Bu hafta geceleri gökyüzüne bakınca çikolatalı pastanın üzerinde Hindistan cevizi taneleri gibi gördüğünüz Samanyolu galaksisini ziyaret edeceğiz. Antik çağlarda Yunan filozof Democritus da aynı bizler gibi geceleri gökyüzüne bakıp bu Samanyolu'nun uzak yıldızlardan oluştuğunu milattan önce dört yüzlü yıllarda söylerdi. Ondan sonra felsefenin babası Aristo da aynı meslektaşı gibi Samanyolu'nun birbirine bağlı çok sayıda yıldızın alevlenmesinden kaynaklı olduğunu düşünüyordu. Arap astronom İbni Haysem, binli yıllarda Samanyolu'nu gözlemleme ve ölçmeye bile kalkışacaktı. İranlı Biruni, gökadasının sayısız bulutsuz yıldızlar olabileceğini söylerken binli yılların başıydı. Daha önce anlattığımız Galileo, bin altı yüz on yılında teleskop yardımıyla yaptığı incelemeler sonucu birçok yıldızın bir araya gelmesinden oluştuğunu söylediği için ölümle tehdit edildi. bin yedi yüz elli yılında Thomas Wright, Evrenin Orijinal Bir Teorisi ya da Yeni Hipotezi adlı eserinde Gökada'nın Güneş sistemine benzer tarzda fakat daha büyük ölçekte kütle çekim gücüyle birbirlerine bağlı çok sayıdaki dönen yıldızlardan oluşmuş bir kitle olduğu görüşünü ortaya attı. Takvimlerimiz iki bin yirmi yılını gösteriyor ve tüm bu filozof ve bilim insanlarından edindiğimiz bilgiler ışığında bu yıldız denizini artık Samanyolu olarak tanımlıyoruz. Etimolojik olarak Yunan mitolojisinden gelen bu kavram bizim kendi dilimizde Samanyolu galaksisi olarak biliniyor. Çapının yüz bin ışık yılı olduğunu bildiğimiz bu galaksi bu haftaki konumuz. Videomuza like attığınıza emin olduktan sonra koltuğunuza iyice yerleşin, uzayda biraz yolculuk edeceğiz. Bu saydığımız tüm bilim insanlarının söyledikleri bin dokuz yüz yirmi yılında Jacobus Kapteyn tarafından hassas bir deneyle ölçeklendirilerek ilk güneş merkezi çiziminde güneşin merkeze yakın bulunduğu elips biçimli küçük bir gökada olarak tasarlandı. Farklı bir yöntem uygulayan Harlow Shapley ise küresel kümeler kataloğu çalışmasında kendinden öncekilerden tümüyle farklı olarak gökadamızı güneşin merkezden uzak olduğu yaklaşık yetmiş kiloparsek yarıçapındaki yassı bir disk biçiminde tasarladı. Her iki hatalı çalışmada galaktik düzlemde ışığın yıldızlar arası toz vasıtasıyla soğurulmasını hesaba katmamıştı. Soğurma ancak Robert Julius Trumpler'ın bin dokuz yüz otuzda açık yıldız kümeleri üzerinde çalışırken bu etkiyi ölçmesinden sonra hesaba katılmaya başlandı ve günümüzdeki gökada görünümü kuramlarına ulaşıldı. Aslında hepimiz Samanyolu galaksisinin askerleriyiz. Çünkü yaşadığını bildiğimiz tüm canlılar bu galaksinin içinde yaşıyor. Ancak Güneş bu sistemin neresinde yer alıyor ve nasıl oluyor da galaksinin içerisinden Güneş'in galaksi içerisindeki konumunu belirleyebiliyoruz? Samanyolu dört ana koldan oluşmaktadır. Bunların isimleri Perseus, Cygnus, Scutum Crux ve Sagittarius'tur. Bazı gökbilimcilerse sadece iki ana kol olduğunu düşünüyorlar. Perseus ve Sagittarius. Güneş bu kollardan Sagittarius ana kolunun yan kolu olan Orion ana kolunda yer almaktadır.
Güneş galaksinin merkezinden yirmi altı bin ışık yılı uzaktadır ve galaksi etrafındaki bir turunu iki yüz yirmi milyon yılda tamamlamaktadır. Güneş sistemimiz saatte sekiz yüz bin kilometre hızla hareket etmektedir. Bu da demek oluyor ki Güneşimizin galaksi etrafındaki bir turunu tamamlayabilmek için iki yüz yirmi beş iki yüz elli milyon yıl gerekmektedir. Yani Güneşimiz gerçek anlamıyla doğduğundan beri Samanyolu merkezi etrafında on sekiz nokta dört tur atmıştır. Bu kadar büyük bir yer beklemiyordunuz değil mi? Gelin Güneş'in Samanyolu galaksisinde nasıl göründüğüne bir bakalım. Bilinen Samanyolu galaksisi, merkezinde düz bir barı ve spiral şeklinde kolları olan bir galaksi. Evrende gözlemleyebildiğimiz galaksilerin üçte ikisi spiral şeklinde ve bu galaksilerin de üçte ikisi merkezinde bar şeklinde yoğunluğu olan galaksiler. Bu da bizim galaksimizi bilinen en genel galaksi sınıfına sokuyor. Samanyolu galaksisi gibi spiral şekli olan galaksiler, merkezinden birçok sayıda kolun uzantıları ve bu kolları birbirine bağlayan toz bulutlarından oluşur. Güneş sistemimiz bu kol içinde yer alıyor. Orion kolu, bir zamanlar Perseus kolu ve Carina Sagittarius kolu gibi başlı başına bir uzantı olarak biliniyordu. Ancak son yıllarda yapılan araştırmalara göre Orion'un aslında Perseus kolunun bir parçası olduğu ve aslında galaksimizin merkezine bağlanmadığı gözlemlendi. Buradaki asıl problem galaksimizin temiz bir görüntüsünü tam olarak göremememizden kaynaklanıyor. Tıpkı Afrika kıtasındaki bir merkezden Avustralya'yı tam olarak göremediğimiz gibi. Sadece etrafımızı çevreleyen gezegenleri gözlemleyebildiğimiz için bakış açımız çok sınırlı. Ancak gözlemleyebildiğimiz açıdan yaptığımız ölçümlerde Orion kolunun ana koldan bin yedi yüz doksan üç ışık yılı ve merkezden de yirmi altı bin ışık yılı kadar bir uzaklıkta olduğunu görüyoruz. Bu da yaklaşık olarak otuz nokta dokuz trilyon kilometre kadar bir uzunluğa denk geliyor. Sadece Samanyolu galaksisinin içinde bile olabildiğimiz kadar uzaktayız. Ölçebildiğimiz bu süper galaktik kara delik, biricik yıldızımız Güneş'in yaklaşık iki yüz bin katı kütleye sahip. Güneş'in sadece on katı büyüklüğe sahip sıradan bir kara deliğin kütlesi, galaksimizin merkezindeki bu kara deliğe olan uzaklığına göre bir mum ışığı kadar enerji yayıyor. Son on yılda astronomlar Sagittarius kolundaki yıldızları ve bu yıldızların yoğunluklarını gözlemlediler. Bu yıldızların hareketlerine göre Sagittarius A yıldızlarının toz ve gaz bulutlarının arkasında esrarengiz bir kütle olduğunu gördüler. Aslında gördükleri dört nokta bir milyon solar kütlesi olan galaksimizin merkezindeki bu kara delikten başka bir şey değildi. Nötron yıldızlarının bile çoğu bir buçuk solar kütleye sahiptir. bin dokuz yüz doksan yediden iki bin on bire kadar galaksimizin merkezinde yapılan gözlemlerde yıldızların bu kara deliğe yaklaştıklarında saatte on sekiz milyon kilometre gibi bir hızla çekildikleri ve merkeze ulaşamadan daha uzağa fırlatıldıkları gözlendi.
Daha güncel araştırmalardan birine göre de bu kara deliğe yaklaşan bir gaz bulutunun merkezin yoğun kütle çekimi yüzünden tıpkı bir spagetti gibi gerildiği ve merkeze doğru yüz altmış milyar kilometre uzunluğunda kolları olduğu görüldü. Galaksi merkezine olan uzaklık, diğer özelliklerin tespit edilebilmesinde bir ölçüdür. Galaksimizin disk kısmı yaklaşık seksen bin ışık yılı çapında iki bin ışık yılı kalınlığındadır. Galaksimizin çekirdeği yaklaşık on beş bin ışık yılı çapında olan merkezsel şişkin bölgeyle çevrilmiştir. Bu şişkin bölgenin şekli küreseldir. Bugün için galaksimize ait altı tane bileşenden söz edilmektedir. Bunlar ince disk, kalın disk, halo, şişkin bölge, karanlık halo ve yıldızlar arası ortamdır. Karanlık halo ve yıldızlar arası ortamın dışında bu bileşenlerde farklı türden yıldızlar bulunmaktadır. Halodaki yıldızlar yaşlı ve metal bakımından fakirdir. Astronomlar bu yıldızları popülasyon iki yıldızları olarak adlandırırlar. Halo çok az toz ve gaz barındırır. Diskte bulunan yıldızlarsa Güneş gibi genç ve metal bakımından zengin yıldızlardır. Bunlara popülasyon bir yıldızlar denir. Disk bileşeninde çok miktarda gaz ve toz bulunur. Açık kümeler, emisyon nebulaları bu bileşenlerde bulunur. Galaksimizin diskinin mavimtırak olduğu anlaşılmıştır. Çünkü diskten gelen ışıkta genç ve sıcak yıldızların radyasyonu hakimdir. Merkezdeki şişkin bölge popülasyon bir ve popülasyon iki yıldızlarının bir karışımını içermektedir. Bu bölge kırmızımtırak görünür. Nedeni ise galaksimizin bu bölgesinde daha soğuk kırmızı dev yıldızların bulunmalarıdır. Galaksimizin düzleminde yıldızlar arası toz, yıldızlardan gelen ışığı emdiği için galaksimizin disk kısmının yapısının anlaşılması radyo astronominin gelişmesine kadar beklemiştir. Radyo dalgaları uzun dalga boylu oldukları için yıldızlar arası ortamda emilmeye ve saçılmaya uğramadan bize kadar ulaşabilirler. Radyo ve optik gözlemler galaksimizin gaz ve tozdan ibaret spiral şekilli kollara sahip olduğunu ortaya çıkardı. Evrende en bol bulunan gaz olmasından dolayı hidrojen gazı gözlemlerinden galaksimizin disk yapısı hakkında önemli ipuçları tespit edilmiştir. Hidrojen atomu bir proton bir de elektrondan meydana gelir. Hidrojen atomu nötr halde, yani elektronu temel seviyedeyken elektronla aynı yönde veya ters yönde dönebilir. Proton ve elektron birbirlerine göre paralel döndüğü zaman ortamın toplam enerjisi proton ve elektronun antiparalel döndükleri zamanki toplam enerjisinden daha büyüktür. Protona göre paralel dönme hareketinde bulunan elektrona herhangi bir etkide bulunulursa dönme yönü değişir. O zaman atomun toplam enerjisinde bir azalma meydana gelir. İşte bu sırada yirmi bir santim dalga boyunda bir ışınım yayınlanır.
bin dokuz yüz elli birde Harvard'da astronomlar yıldızlar arası ortamdaki yirmi bir santimlik bu radyo ışınımı tespit ettiler. Bu radyo ışınımı galaksi diskindeki hidrojen bulutlarından gelmektedir. Galaksimizin farklı bölgelerindeki gazlardan gelen radyo ışınımları farklı dalga boylarıyla radyo teleskoplara ulaştığından değişik gaz bulutlarını seçip ayırmak ve böylelikle galaksimizin bir haritasını çıkartmak mümkündür. Bütün bu gözlemler galaksimizin spiral bir kola sahip olduğunu göstermektedir. Güneş, Orion kolu olarak isimlendirilen spiral kollardan birinde bulunmaktadır. Sagittarius kolu, galaksi merkezi doğrultusunda bir yerdedir. Bu kol, yaz aylarında Samanyolu'nun Scorpius ve Sagittarius boyunca uzanan kısmına bakıldığında görülebilir. Kış aylarında ise Perseus kolu görülebilir. İki büyük koldan diğer ikisi ise Centaurus ve Cygnus koludur. Spiral kollar galaksinin döndüğünü akla getirmektedir. Galaksimiz dönmeseydi bütün yıldızlar Samanyolu'nun merkezine doğru hareket ederdi. Bu dönüşü hesaplamak zor bir iştir. Hidrojen gazından yayınlanan yirmi bir santimlik radyo gözlemleri galaksinin dönmesi hakkında önemli ipuçları sağlar. Bu gözlemler Samanyolu'nun katı bir cisim gibi dönmediğini, oldukça diferansiyel olarak döndüğünü açık olarak göstermektedir. Teknolojimizin gelişmiş olduğunu her ne kadar düşünsek de maalesef henüz tüm evreni gözlemleme konusunda iyi değiliz. Bunu bizim torunlarımız başarır mı bilemeyiz. Fakat bir gün insanoğlu teleskop kullanmak yerine bütün bu anlattıklarımızı yanından geçerken gözlemleyecek teknolojiye sahip olacak. O zamana kadar bütün bildiklerimiz küçük mavi gezegenimizden görebildiklerimizden ibaret. Gözünüzü göklerden ayırmayın ve bilimle kalın.